2003'ten beri dizi, sinema, reklam sektöründeyim. Prodüksiyon yapıyorum. Reklam ve sinemada, yani sinemada değil sadece reklamda sendikasal durumlar var. Ondan sonra 16 saat zaten maksimum çalışma saatimiz. Ama biz prodüksiyon yaptığımız için sete ilk önce gelen de biziz. En son çıkan da biziz. Eğer ertesi gün setim varsa bunun için hazırlığa gideriz. Hani set varmış, uyumuşsun, uyumamışsın. Yani bu patronun umurunda olmaz. Önemli olan onun için yarınki setinde sorun olmasın. O yüzden hani dizide daha fena. Dizide ben Şile Limanı'na girip 3 kere güneşin doğuşunu görmüşlüğüm var. O yüzden bir şey yok. Çalışma saati diye bir kavram yok. Tamamen iş kaçta bitti? Nasıl bitti? İyi mi oldu? Kötü mü oldu? Sen kimsenin umurunda değilsin çünkü. Sendika dizide bir şey yapmıyor. Senden aylık bir ücret alıyor. Ondan sonra ve en fazla bir şirketten paranı alamazsın. Avukat sunuyor sana hani. Öyle bir yardım var. Ama reklamda şeyler prodüksiyon için değil ama kamera, set, ışık grupları için 16 saat dolduğu zaman tık kapatırlar jeneratörü, kamerayı, çalışmazlar. Bizim daha önce başımıza geldi. Keşan'da bir reklam çekiyorduk. Rica ettik ekiplerden. Hani 16 saate geçeceğiz arkadaşlar, bir sıkıntı olur mu? Hayır olmaz falan filan dediler. Biz çalıştık. 18 saat işi bitirdik. Sendikayla mahkemelik olduk. Sendika affetmedi ki ekipler bize tamam dediğine rağmen. O yüzden tamamen olay reklamda yürüyor. Reklamda sendika var. Dizide, sinemada sendika yok. Bazı şirketler bu konuda çok katı kuralları var. Gerçekten sigorta yoksa eğer seni sete çay içmeye bile çağırmıyor. Ama <clears throat> reklamda normalde günlük sigortalar yapılması lazım. Yapılmıyor. Rüzgarlı Bahçe diye bir iş yaptık Bolu'da. 4 bölüm sürdü. Zeynep Beşerler, Selçuk Yöntem falan oynuyordu. Süreç filmin yaptığı bir işti. Setin dekor zamanında Çubuk Gölü'nün etrafına değirmenler inşa ediliyordu. Vinç devrildi ve bir tane işçi altında kaldı. Öldü.
Son olarak hani bu Amerika'da, Avrupa'daki ve Türkiye'deki kıyaslamayı yapabilir misin?
Kıyaslama yapamazsın. Biz ameleyiz çünkü. Onlar insan gibi çalışıyorlar. Başıma şöyle bir şey geldi. Mahsun Kırmızıgül New York'ta 5 Minare filmini çekerken ilk defa büyük bir ekiple Amerika'ya gidilecekti. Amerika sendikası kabul etmedi. Amerika burası şey, hani burada bir sendika var, burası Amerika, siz kalkıp işçileriniz gelip burada çalıştıramazsınız. Böyle bir izniniz yok. Yönetmeniniz gelir, görüntü yönetmeniniz gelir, oyuncunuz gelir, yardımcı yönetmeniniz gelir. Ama sen ışıkçını, setçini falan buraya getiremezsin. Burada çekim yapmak istiyorsan her şeyini benden almak zorundasın.
Ama şu an burada Almanlar, özellikle Almanlar istediği zaman geliyorlar. Çekimlerini yapıyorlar. Kendi ekipleriyle geliyorlar. İşte yakın zamanda işte James Bond geldi falan. Hani düşünün, adamların filmin başındaki 5-10 dakikalık görüntüyü için harcadıkları paraya biz sezonluk işte 10 tane film çekiyoruz.